Bu kırmızı yavru köpek daha yalnızca bir günlükken tam 500 kiloluk tartıyı kırdı. Asıl şaşırtıcı olan ise sadece bir gün önce eski bir depoda başka yavru köpeklerle birlikte minicik bir şekilde yaşamış olmasıydı. Bir gün polisler gelip tüm yavruları aldı ama o fark edilmeden orada kaldı. Başını kaldırdığında artık tamamen yalnız olduğunu fark etti. Bir süre sonra korka korka demir kapının altından dışarı sürünerek çıktı. Hayatında ilk defa dış dünyayı görüyordu. Merdivenlerden inmeyi bile bilmiyordu. Titreyerek yola çıktı. Tam o sırada yerde duran bir bisküvi gördü. Ama daha o hamle yapamadan bir güvercin gelip bisküviyi kaptı. Sinirlenen yavru köpek hırlayarak güvercini korkuttu ve kaçırdı. Tam o anda yaşlı bir adam onu fark etti ve sirkine götürdü. Orada küçük bir kız yavruyu görür görmez ona aşık oldu. Ama kızın amcası hayvanlardan hiç hoşlanmazdı. Bu yüzden köpeği istemeyerek geri vermek zorunda kaldı. O gece küçük kız odasında üzgün bir şekilde otururken çantası bir anda kıpırdamaya başladı. Fermuarı açtığında sevimli yavru köpek içindeydi. Kız mutluluktan sarıldı. Onu kucağına alıp birlikte uykuya daldı. Ancak sabah olduğunda şaşkınlık içindeydi. Yavru köpek artık bir kamyondan bile büyüktü. Sen böyle dev bir köpeğin sahibi olsaydın adını ne koyardın? Yorumlara yaz ve beğenmeyi unutma.